Herkese merhabalar. Paris'teyim. Çok özel bir etkinlik için Paris'te bulunuyorum. Yanımdaki otomobil bildiğiniz gibi Türkiye'de üretilen Renault Clio. Ama farkındaysanız bu bildiğiniz Clio değil. B segmentinde Renault'u taşıyan model. Bir marka adeta. Ama bu iki bin yirmi altı yılının Şubat ayında Türkiye'de satışa sunulacak. Ama Türkiye'de üretilen Clio ki zaten doksan dokuz yılından beri Renault Türkiye'de Clio'yu üretmeye devam ediyor. Yaklaşık altmış sekiz bin tane de otomobil üretmişler. Toplamdaki rakamı söyleyeyim mi size? on yedi milyon civarlarında Clio üretilmiş. Arkamda görmüş olduğunuz Clio uzun bir tasarım sürecinden ki bakın şöyle size skeçleri de göstereceğim. Bayağı böyle esinlenilmiş, zorlanılmış, uğraşılmış, emek verilmiş bir otomobil. Şimdi dışarıdan baktığımız zaman böyle bir far tasarımı açıkçası, e, göreceğimi tahmin etmiyordum. Tabii biliyorsunuz sketch, yani çizimden sonra otomobilin normal hale gelmesi biraz sürüyor. Şimdi kaslı bir kaput çizgisi, dinamik tasarım hatları. Bakın kaslı derken yani laf olsun diye söylemiyorum, bayağı, bayağı ciddi kaslar. Burada bakın elinizi içeri sokabileceğiniz bir far sistemi. Yine C formunda bir gündüz farları ki ters gözüküyor. on sekiz inçlik alüminyum jantlar, Alpine, Esprit Alpine donanımını ilk defa bir, e, Clio'da görüyoruz. Ben birazcık daha küçük ayna bekliyordum açıkçası ama yine aynalarda şık gözüküyor. Üzerinde sinyaller var. Bakın yükseklik düşük. Yani bu otomobil B segment. Önce onu unutmayalım. Tasarım detaylarına devam ediyor olduğumuzda da klasik bir arka kapı butonunu burada görüyoruz. Klasik bir arka kapı butonunu açma butonunu burada görüyoruz. Oldukça işlevsel. Yine burada bakın yine dinamizmi sembolize eden bir spoiler var. Şöyle otomobili yan taraftan size göstereyim. Selefine göre daha uzun bir otomobil. dört nokta bir metre, yani dört on bir. Bir önceki dört nokta sıfır beş, yani sıfır nokta altı santim. sıfır nokta altı santim gözünüze çok büyük gelmiyordur ama otomobillerin hem kompaktlaşması hem de boyutlarının büyümesi ergonomi anlamında işlevsellik katıyor otomobillere. Yani belki boyutlar büyüyebilir ama önemli olan iç mekandaki kapasitenin artması. Gelin size arkayı göstereceğim. Ben açıkçası böyle bir stop grubu beklemiyordum. Bakın ikili, yani süper spor otomobillerinden esinlendiklerini de söylüyorlar ki hani biliyorsunuz Lamborghini'de, Purosangue'da da benzer şeyler var. Clio yazısı, Renault'un yeni logosu ve bakın burada E-Tech Hybrid. Birazdan bunu da anlatıyor olacağım. Şöyle size bir bagajı da göstereyim. Selefi ile aynı üç yüz doksan bir litre bir bagaj hacmi var. Ee, burada otomobilin üzerindeki kumaşı gösterdiler bize. Birazcık daha derin bir bagaj, dört santimlikte bir fark oluşmuş. Yani B segmenti otomobilde yaklaşık dört yüz litre bagajın yeterli olduğunu söyleyebilirim. Böyle otomobilin etrafında dönmeye devam edelim. Size de aktarmaya devam edeyim. Bu otomobil Şubat ayında Türkiye'de olacak. Üretimine bu arada başlandı. Türkiye'de şu anda otomobil üretiliyor. Biliyorsunuz ilk üretimler her zaman zorludur. Ee, bunun yanı sıra otomobildeki motor seçeneklerinden bahsedeyim. üç tane motor, üç tane donanım seçeneği var. bir nokta iki litrelik turbo benzinli motor yüz on beş beygir. Bunun L P G'li versiyonu yüz yirmi beygir gücünde. Bir de şu anda bence Türkiye'de çok göremeyeceğimiz yüz altmış beygir gücünde bir, e, hibrit, tam hibrit motor seçeneği var. E, bu da bir nokta sekiz, maalesef bizim vergilendirme limitlerimizde biraz zorlanabilir. Otomobil temel anlamında bence yakışıklı olmuş. Ben şaşırdım. Bakın şunu da göstereyim size. Burada Renault logosu çok güzel, tatlı gözüküyor. Burada da Renault logocukları var. Otomobilde burada bir kamera olduğunu anladığınız zaman herhalde otomobil içerisindeki geri görüş sisteminin daha gelişmiş olduğunu kolaylıkla görebilirsiniz. yirmi dokuz tane A D A S sistemi var. Ee, bu da üç yüz altmış derecelik bir kameraya denk geliyor. Bakın hani böyle hangi otomobile benziyor bu? Hadi siz söyleyin. Bakın çok keskin bir hat. Yani eskiden böyle Jaguar'larda böyle bir şey vardı. Bir kısım Maserati'de böyle bir şey vardı. Ford'a benzetebilirsiniz. Çok şeye benzetebilirsiniz ama ben size şunu söyleyeyim. Bu Clio şu ana kadar gördüğüm en özgün tasarımlardan bir tanesi. Arka camın koyu olduğunu da bir kere daha hatırlatalım. Özellikle iç mekanda fazlaca detay yapmışlar. Bakın şurada bir ekran var. Şunu da göstereyim size. Evolution, Techno ve Esprit Alpine olmak üzere üç tane farklı donanım seçeneğiyle geliyor. Şunlar da renk paletleri. Ben bu yeşili çok merak ettim. Yani bu otomobil biliyorsunuz Renault beşte de böyle bir renk var. Çok da güzel gözüküyor. Bu, bu renk hiç fena gözükmüyor. Bakın otomobili kişiselleştirme özellikleri de var. Şunları da göstereyim. Kapı işlerini de birazdan canlı göreceğiz ama ambiyans ışıkları. Otomobilin iç mekanını merak ediyor musunuz? Hadi içeri geçelim. Otomobilin arka koltukları bir seg-, B segmenti otomobil gibi. Bakın böyle minimal bir, e, diz mesafem var. Tabii ön koltuğu tam kendime göre ayarlamadım. Fena gözükmüyor. Burada bir herhangi bakıyorum. E, bir çakmak girişi haricinde bir havalandırma veya başka bir şey yok. E, bunun dışında çok da anlatılacak burada bir şey yok. E, cam tavanımız da yok. Ön tarafa geçelim. Evet, şimdi ön taraf birazcık daha güzelleşecek. Şöyle bir koltuğumu da bir tık daha öne alırsam arkadaki diz mesafesini daha ferah olduğunu gösterebilirim. Bakın şuradan başlıyorum. Bunu özellikle gösterdiler. Bu bir iPad'iniz, bir şeyiniz varsa buraya böyle koyabileceğiniz pratik bir detay. Yani artık markalarda değişik değişik şeyler anlatıyorlar. Biz de her şeyi size aktarmaya çalışıyoruz. Burada bardaklıklar var gördüğünüz gibi. Elektrikli park freni var. Çok fazla geri dönüştürülmüş malzeme kullanmışlar. Ben bu Bu kısmı çok beğendim. Çok güzel bir kumaş burada. Hakikaten şık gözüküyor. Otomobilde bakın koltuk ısıtma falan filan da var. Yani Google e, ile çok entegre çalışmışlar. Bunun yanı sıra iki tane bir gösterge, bir de multimedya olmak üzere e, iki tane önümde çok net ekran var. Hem Renault beşte hem de Rafale'de olmak üzere e, güzel bir multimedya ekranı ve direksiyon var. Üzerinde de multisense e, sürüş seçeneklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu tarafta burada kolaylıkla görebiliyorsunuz. Evet, start butonu da burada. İki tane burada Type-C girişimiz var. E, bu arada sağ olsun Ufuk abi yardımcı oluyor video çekerken. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. E, koltukların çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bence koltukların yanal destekleri çok güzel. Bir de şunu göstereyim size, merak ediyorsunuz. Minimal bir torpidomuz var ki bence B segmenti için oldukça yeterli. Sözün özü, Clio bence kendini aşmış. Çok iyi bir hale gelmiş. Eminim ki sürüş performansında da bu otomobil çok daha etkindir. Özellikle mesela L P G'de bize bir menzil söylediler. bin dört yüz elli kilometre dediler. E, aklım e, başımdan aldı. Türkiye'de L P G'li versiyonla satılacak. Dolayısıyla orada işler güzel gidiyor olacak. Yakın dönemde bu otomobilin Türkiye test sürüşünü de yapıyor olacağız. Yani Türkiye'de üretilen, burada dünyaya lanse edilen bir otomobilin olması, bu tasarımlı olması bizleri memnun etti. Siz Renault Clio kullandınız mı? Kullandıysanız bu otomobili beğendiniz mi? Tasarımla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, soru, yorum ve görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.